Arkadaşlar merhaba. Tarih sorularının çözümü için videomuzu çekmeye başlıyoruz. Birinci sorumuz en eski çağlarla alakalı, tarih öncesi çağlarla alakalı bir soru ve buna göre hangisine ulaşılamaz demiş. Arkadaşlar metni okuduğumuzda ticaretle alakalı herhangi bir ibareden bahsedilmediğini görmüş olacağız. Dolayısıyla da sorumuzun cevabı Denizli olmuş olacak diyoruz. İkinci sorumuz Orta Asya'da yaşayan Türklerle alakalı, İslam öncesindeki, öncesindeki Türklerin hayatıyla alakalı ve onların hükümranlık anlayışıyla alakalı. <clears throat> Türklerde biliyorsunuz hükümdar olma veya devlet yönetme yetkisi Gök Tengri tarafından verildiğine inanılırdı. Bu da kut anlayışıdır. İşte buna göre hangilerine ulaşılabilir demiş. Biz birinci şıkka, yani birinci öncüle ulaşıyoruz. Yönetimde ilahi gücün etkisi görülür. Peki ikiye bakalım. Boy birliği. Evet, Türkler devletlerini boy birliği şeklinde kurarlardı. Fakat yukarıda boy birliğinden hiç bahsedilmemiş. Yine her aile üyesinin kağan olma hakkı. Evet, Türklerde devlet hanedanın ortak malıydı. Fakat yine bu da yukarıdaki metinde herhangi bir şekilde bahsedilmemiş. Sorumuzun cevabı Adana olmalı. Üçüncü soruya baktığımızda arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemiyle alakalı üç tane öncül vermiş. Hangisi söylenemez demiş. Yukarıdaki öncüller Balkan'la alakalı Sırp Sındığı, Niğbolu, Kosova savaşları, biliyorsunuz bunlar Balkanlarda yapılan savaşlar ki Haçlılar mağlup edilmiştir diyor. Bizans üzerine gidilmiş, İstanbul kuşatılmış. Bu da İstanbul ve Bizans'la alakalı. Yine üçüncü öncül Balkanların kontrolüyle alakalı Beylerbeyliği'nin kurulduğudur arkadaşlar. Bu soruda da Anadolu ile alakalı herhangi bir ibareden bahsedilmemiş ve dolayısıyla Bursa yani Anadolu siyasi birliği sağlanmıştır diye bir cevap veremeyiz. Burada belki e, teşkilatlanma çalışmalarını görememiş olursanız üçüncü öncülde Beylerbeyliği'nin kurulması bununla alakalıdır. Yine Denizli şıkkında etnik yapı değişmiştir diyor. Evet arkadaşlar, Balkanlarda bize ait olmayan toprakları alınca orada yaşayan nüfusun Osmanlı'ya katılmasıyla devletimizin etnik yapısı değişmeye başlamıştır. Dördüncü soru Mondros Mütarekesi ve hemen arkasındaki işgaller ve işgallerden sonra Türk halkının tepkisi olarak ortaya çıkan Kuvayi Milliye ile alakalı bir soru arkadaşlar. Ve diyor ki Kuvayi Milliye'nin kurulmasında hangisi etkili olmuştur? Biliyorsunuz Mondros Mütarekesi Osmanlı Devleti'ni savunmasız bırakan, e, silahların, e, cephanelerin düşmana teslim edildiği, orduların terhis edildiği bir e, ateşkesti. Dolayısıyla da Osmanlı'nın orduları terhis edilince işgallere karşı koyacak bir güç kalmamıştı ve Türk halkı buna istinaden Kuvayi Milliye'yi kurmuştu. O halde sorumuzun cevabı Ceyhan olmalı diyoruz.
Beşinci sorumuz Mustafa Kemal'in ilkelerinden halkçılıkla alakalı arkadaşlar. Halkçılık biliyorsunuz temelde eşitlik anlamına gelmektedir. Buna göre hangilerinin halkçılıkla ilgili olduğu söylenebilir diyor. Birinci öncül Türk halkının çağdaş uygarlıklar üzerinde çıkarılması ki bu inkılapçılık ilkesiyle ilgilidir. İkinci öncül kadın erkek eşitliğinin sağlanması. Evet, bu halkçılıkla ilgilidir. Üçüncü öncülümüz ayrıcalık ifade eden lakap ve ünvanların kaldırılması da arkadaşlar yine Ağabey, Paşa gibi unvanların kullanımının yasaklanması. Çünkü bunlar üstünlük ifade ediyordu. Eşitliğe aykırıydı. Kaldırılmış olması halkçılık olur. Sorumuzun cevabı Edirne olmuştur arkadaşlar diyorum. Sizlere başarılar diyorum.